Günaydın tatlışlar. İlk iftarımız, yani ilk sahurumuzu dün gece yaptık. Yani e, yedik ve yattık saat ikide. E, çok güzeldi, çok huzur doluydu. Duamızı ettik karı koca. Aras tabii daha erken uyudu. Şimdi e, hayırlı Ramazanlar yani. Bugün e, Ramazanımızın ilk günü. iki Nisan Cumartesi. Hava çok güzel, güneşli, sıcacık. Yusuf'la e, kayınpederim Çıralı'ya çalışmaya gittiler. Onları araba geldi aldı. Dün götür yaptıkları iskeleyi de taşı, aynı zamanda götürdüler. O yüzden bize bugün motorları bıraktılar. Ben şimdi Aras'ı hazırladım. Kendim hazırlandım. Şöyle rahat bir şeyler giydim. Nereye gidiyoruz? Anneme gidiyoruz. Mantı siparişi varmış. Onu yapacağız bugün. Saat dokuz bu arada. Aa, evi hızlıca şöyle bir toparladım. Dün geceden tezgahı temiz bırakmıştım ve sabah tezgahı temiz buldum. Neden? Çünkü Yusuf oruçlu olduğu için benimle beraber yedi, niyetlendi ve bir şey gece atıştıramadı. O yüzden tertemiz. Şimdi burada neyimiz var? Şöyle bir e, poşet hazırladım. Aras'a e, şey noodle koydum. Ice tea'sini koydum. Tabletini koydum. Kivi koydum iki tane. E, sihirli rujumu koydum. Orada bir tane montum var bana küçük gelen. Onu götürüyorum. E, gelinime vereceğim. Çünkü bana küçük geliyor. Önü kapanmıyor. Montu koydum. Şimdi e, dünden portakal toplamıştım. Portakalları da alacağım. Beyaz motorla, kayınpederin beyaz motorla gideceğiz. Kayınvalideme de uğrayayım. Ondan sonra gidelim mantımızı yapalım. Şu dükkanın anahtarını da alayım. Erken işim biterse restoranta geçeceğim. İyi kötü e, açayım, müşteri falan olursa e, açık olsun diye. Normalde kapalı şu anda. E, Yusuflarla bugün bütün gün Çıralı'da çalışacaklar. E, ben de sipariş yapmaya gittiğim için. Evet. Bir şey inşallah unutmadık. Ya Allah bismillah. Ee, ağzımızı çalkaladık, niyetimizi ettik, gece yattık. Ben terliklerle gitsem çok mu tuhaf olur ya? Niye tuhaf olsun ki? Rahat olur en azından. Aras ayakkabı mı giydi, terlik mi giydi bilmiyorum. Sihirli ruj da çok pembe oluyor. <laughs> Bu şey görümcemin hediye ettiği. Onun rengi çok daha böyle kır, kırmızıya değil de pembeye dönüyor. Gözlük aldım kafama. Evet, hava güzel. İnce giyindim böyle, hiç şey yok. Günaydın. Günaydınlar. Anne niyetlendin mi? Sahur yaptın mı? Allah'ım kabul etsin. Nasıl gidiyor? Şimdilik iyi misin?
İyi, ne oldu? Yatıyorum akşama kızım.
Tamam canım benim. Ben gidiyorum. Yapılacak bir şeyim var. Aras bisikletle önden gitti. Ben de motorla gidiyorum. Ay çok rüzgar ses vardır.
Oy, bizde durumlar böyle kızlar. Şimdi mola veriyoruz. Annemle saat bire geliyor. Saat dokuzda geldim ben. Hemen başladık zaten. Şimdi bunları çocuklara pişirecek. Mihriban su kaynattı. Biz bir mola vereceğiz. Şurada kıymamız var. Daha bir bu kadar yapacağız. Bir dört tepsi kadar yaptık. Daha bir dört tepsi kadar daha çıkar. Ama ben saat dört gibi falan e, yetiş, dörde kadar yapabildiğim kadar yetiştiririm. Ondan sonra biz gidiyoruz. Getir suyunu ben götüreyim. Sen mantıyı pişir yavrum.
Gözün ezberde olsun geliyorum.
Ondan sonra çocuklar terasta, onları göstereyim size.
Hele git onu o zibidin halini bir görün.
Zibidi. Zibidinin annesi üstünü başını yeni değiştirdi, yazık. Bir tane kostümü şey takımını zaten eşortman takımını mahvetti. Şimdi annesi üstünü değiştirdi, uyumaya götürdü, uyumadı. Bak bak. Çocuklar çamurla mutlu değil mi halacığım?
Ben de burada kendime silah yapacağım odunla.
Bunun da hali böyle. Üstü başı çamur. Ne aşkım? Ay, senin yeşil kombini severim. Halam. O ne aşkım? Balım. Hmm. Oh dışarısı ne güzel sıcak ya. Annemin sal- şey mutfağı çok serindi. Üşüdüm, şu ördeklere bakar mısın? Halacığım biraz seni çekeyim, gittiğin zaman izlerim halacığım. Aşkım. Paşam, sevgilim. Bak su getirdi annen sana halacığım.
Ha, Aras.
Bak bak annesi dövüşe bak.
Onu içmeyecekmişim. Nescafe dedi sana, su mu dedi.
Ha?
Halam.
Kahveye de gideceğim.
Halam. Efendim halacığım. He halacığım.
Pantolonun haline bakar mısın?
Ellere bak, ellere bak, tipe bak.
Anne taşın üstüne oturabilir miyim?
Annenin yazık değil mi halam?
Ne taşı bavulun üstüne otur.
Dün daha çamaşır günü yapmış anne.
Odun üstüne otur da.
Neyse Allah'tan şey siyah yıkamamıştım.
Var mı yedeği?
Canım
Ha, iyi.
Yo, pijamasını giyer en son.
annesi. Annesi. Benim torunum Nescafe için.
Sana kim yaptı kahveyi mama?
Ben özel gibi yerde.
Yengesi yapmış kahve. Çok güzel değil mi?
Biz çalıştık, sen mi kahve molası veriyorsun?
Ha, gel buraya paşa ara, gel gel.
Aha. Paşa, bağlı bahçede mutlu musun? Ha?
Sen pişir mantınızı da yiyin verir.
Anne onlar içeri girmek ise içeri soktum, sonra yine çıkmış ikisi.
<laughs> Halacığım.
Evet. Ben o anlamadım, bunlar nereden çıkıyor? Durup takip etmem lazım.
Kraker mi halam? Onu tavuk yesin diye atmış. Gel ver elini. Oy senin o küçük ellerini yerim halacığım.
Hı. Naneleri çiğnetme. Nigar naneler daha yeni.
Hani nane görmedim ki anacığım.
Bak hep işte ya, Ezel'in bastı yere.
Ah halacığım, halacığım.
Kaldırma.
Aa halacığım. Yerden aldığın krakeri nasıl yersin?
Oy.
Aa, dur ben tabağına getirip.
Anne bu kraker mi yiyor?
Kızım bir çekmecede var kızım, bir tabağa doldur da gel annem. Koş. Yesin Aras da yesin.
Bak bak.
Ben de yiyeceğim.
Tamam Aras da yesin, o da yesin.
Halacığım sen ördeklerin krakerini ağzına mı attın? Allah'tan temizdi, dur. Ben bunlara kraker getireyim.
Kraker koy getir yesin.
Biraz güneş banyosu yapayım sonra çalış.
Annesinden
Anne biz bugün o kıymanın hepsini bitireceğiz mi? Daha bir o kadar var galiba.
sen yet. Yetiştiremedin git anne.
Dört saate yetişir mi?
Yetişiyor yetişiyor.
Hı.
Hadi biraz mola ver.
Tamam canım. Portakalı getirdim gelirken. Ay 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 ay. Yaz geldi, bağ bahçeye çıkmaya başladık artık.
En son yaptığınızı mı pişireyim?
Evet, bir tane masanın üstündekileri yetmezse biraz takviye al istersen tepsiden. Miroş ne diyeceğim? Ee, Ezel şey e, toprakta şey vardı, kraker vardı, temiz de onu ağzına attı. Ve e, şey kraker istiyor annem. Çekmecede dediği nerede, ben alayım krakeri bir tane. Heh, ver götüreyim, atıştırsın. Zaten temiz olanı yemezler. İlgilerini şey çekiyor.
Ya toprağa parmağını soktu, sonra parmağını ağzına götürdü.
Ha. <laughs>
Hoşuna gitti herhalde.
Ay ay ay, yüzüm gözüm şişmiş. Ben bir daha kesinlikle sahura kadar oturmayacağım. Yatacağım, sonra alarmımı kurup uyanacağım. Yusuf'u uyudum işte dün gece. Ben Aras'ı uyutmaya gittiğimde uyuyakalmışım. Yusuf beni on iki buçukta geri uyandırdı. Kalk sahura kadar oturacağız diye. Gözlerim kapanıyordu. İkide en son tepsiyi yıkıyordum. Hatırlamıyorum bile yani. Su içmiş, niyetlenmiş, yatmışım.
Pesni поет Aras ketsin.
Şarkı söylüyor. Bakalım ne getirdi. E yerden aldın.
Kaka.
Hı hı.
Şarkı söyle.
Lapa lapa kar mı anlatıyor abi? Al. Kar yağıyor. Hele de. Ana!
Allah.
<laughs> Allah'ım niye attın yere?
Ben de yiyeceğim.
Size hep yerdekiler kıy- kıymetli. Aras evde temiz bir şey yemezsiniz hep. Horoz sen ne bağırıyorsun horoz orada? Kar yağıyor, kar. Bu, bunun uykuya ne ihtiyacı var abisiyle oyun oynamak varken?
Zaten burada uyku düzeni bozuldu. Bu hiç uyumuyor ki öğlenleri.
Burada uyku düzeni bozuldu.
Hmm, güzelmiş versene.
Ka- kar yağıyor. Kar yağıyor.
Ay ben toprağım yere
Lapa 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 kar
Ya anne birazcık
vallahi.
yağıyor.
daha versene.
Ne vereyim annem, al. Kar yağıyor. Oh.
Gel su iç azıcık gel.
Git su iç birazcık.
Ha Ece.
Kar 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 yağıyor.
Kar biliyor ya kar kelimesi.
Hadi.
Kar yağıyor, kar yağıyor. Al Ece gel iç şunu gel. Gel gel iç.
Annem hem mutlu hem hüzünlü, yarın torun gönderecek ya.
Kar yağıyor, kar yağıyor.
Biraz biraz birazcık özlemini giderdin mi Selime Sultan?
E biraz işte.
Sen güneşten nereye kaçtın? Gölgeye mi?
Aa sıcak ben, ben sıcağı fazla kaldıramıyorum.
Ben biraz oturayım şu güneşte.
Güneş çarpıyor beni.
Oy öyle yorgunum ki. O Yusuf'u var ya, o Yusuf'u.
Limonla çiçek açtın mı anne?
Yok anne, daha üstlerinde şey var. Meyveleri var çünkü dökülmedi ya.
Ben topladım.
Senin limon zaten bir tuhaf mevsimsiz açık, mevsimsiz kapıyor. Bir de güzel kokuyor ki. Annemin limonu yok dalında. Ben limon var zannettim. Mira bana limon getirmedim.
Bakayım yetişirsem biraz limon toplayıp. Ay kafayı vurup böyle bir saat uyuyasım var vallahi billahi. Oruçla ilgili ama her şey çok güzel gidiyor. Susama acıkma da yok. Sadece uykusuzluk var. Yusuf beni perişan etti diyorum ya. Bir daha tövbe. Neyse bizde durumlar böyle bebişler. Şimdi mantılarını yerler çocuklar. Onlar karınlarını doyursun. Biz mantımızı bitirelim. Mantının zaten ayrıntılı size bir şey çekmiyorum. Çünkü ay kolum bile gitmiyor yorgunluktan. Çünkü zaten birçok kez çektim. Birçok kez mantı tarifi. Oy oy oy. Şu aşkımı izleyeceğim biraz güneşte.
Bir, bir, bir hafta sonra bir hafta sonra falan, bir hafta da geç olur.
Hiç uyumadı, öğlen uykusuna meraklı.
Neyse ben yarın babanla yarısını yaparım, baban yarın hepsini.
Bahçeyi mi çapalayacaksın? Ne ekeceksin bahçeye?
Yeşil.
Ne yeşillik ekmek için geç değil mi artık?
Niye?
Bilmiyorum, kayınvalidem Mart'a kadar ekilir dedi. Ha? Şimdi de ekilse olur değil mi?
Daha görmüyor musun yeni çıktı bir şey.
Ben şey...
Çünkü bu sene şey sıcak geç geldi anneciğim.
Ha doğru. Bahçeyi yarın diyor biraz şey havalandırıp bir şeyler ekeceğim diyor.
Soğuk ya hava. Bak bazı şeyler de üşüdü biliyor musun? Bak şu şey kurudu biberiyerini.
Biberiyen kurudu. Biberiyen geri yeşerir anacığım. Su lazım. Biberiyen geri kurur.
Hayır o yağmurlardan sonra soğuktan sonra öyle oldu.
Don vurmuştur o zaman onu. Oy! Onu bu da anne, kurumuş dallarını bu da yeşil dalları bırak. Ne yapsın?
Şeyin altına koymaya gözün önünde olsun.
Aşkını buldu, horoz dans ediyor. Bak annem biraz yem attı da.
Ya ya.
Horoz dansı yapıyor. Bak annem onları su koyacak şimdi.
O da böyle gözüne
Annem çok seviyor bu hayvanlarını. Sana tabii sana yumurta veriyorlar taze taze. Gel horoz gel. Gel, kimse ellemiyor seni. Bak eşinin yanına geçti. Halam bunlar ne yapıyor halam?
Aa, dur hala rahat vereyim şimdi onları yesin.
Karısını mı buldu horoz? Aha, aha. Har onları şimdi mıcıklayacak.
Hayır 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 elleme.
Anne şey bir, bir izleyicim dedi ki horozun peşine giderse horoz gözünü oyarmış çocuğun, öyle mi?
Buraya gel. Buraya. Nasıl?
Horoz saldırırmış çocuğun gözüne. Peşinden giderse.
Yok şimdi.
Öyle bir izleyicim yazmış. Çok dikkat edin diyor.
Bizim horoz saldırgan değil. Ben öyle horoz.
Bu horoz saldırgan değilmiş kızlar, endişelenmeyin. Bera bana yazmıştınız ya Ezel hani şey olmasın diye.
Gel gel Ezel.
Bahçede mutlu vallahi. Aras'ın tipine bakar mısınız? Neyse topraktan da biraz enerjilerini atsınlar. Bak bak evde o fiyonk krakerden hayatta yemez. Dışarıda olunca her şeyi yiyor. Lezzetli geliyor. Çocuklar böyle işte. Şu madamla beyefendi de gölgede ördekler.
Helal helal.
Oy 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 oy. Halacığım gel bir öpücük ver bana. Gel bir öpücük ver.
Bunun altını siler misiniz? Midem bulanıyor.
<laughs> Ya Aras sen hiç çocuk olmadın mı? Halacığım gel bir öpücük ver halaya. Gel sevgilim, mantı yedireceğiz şimdi sana. Şunlara bakar mısın karı koca?
Oh mis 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 mis. Güneş banyosu yapıyorum, sandalyemi çektim. Annem de torununu mıncıklıyor.
Ha, puşiki kim yesin? O bu puşiki kim yesin? Kim kim? Kim yesin o puşikunu?
Allah ayırmasın.
Oy oy.
Ay ay ay. Senin kara Yağız oğluna benziyor anne.
Gel, gel şuraya gel. Sıcak sıcak gel.
Kapkara.
Gel buraya.
Ezyoka. Halaya gel bir öpücük ver halacığım. Mıncık. Mıncık. Aras sıcaksa çıkar annem üstündekini.
Benim başım güneşten etkileniyor ya sanıyorum, ben kesin başı yorum.
Yo vallahi ben güneşi seviyorum. Ben hırkamı çıkar. Aras hırkanı çıkar annem. Hava çok sıcak. Herhalde bir otuz derece vardır güneşte kızlar. Vallahi vardır oğlum. Şöyle oldu mantılarımız. Yoğurdun üzerine dökmedi kendi. Herkes batırsın alsın diye. Şimdi onlar atıştıracaklar. Biz de oturuyoruz. Annem ördeklerini güneşte içeri sokuyor. <laughs> Burada su banyoları yok ya, içeriye su kümesi alacak ya, orada gölgede hem suları var. Ay evet, saat altıyı çeyrek geçiyor. Ben saat üçü on geçe annemden çıktım. Sonra restoranta gittik Aras'la. Bir buçuk saat kadar restoranda durduk. Saat dört buçuk gibi eve geldik. Ondan sonra ne yapıyorsun Nigar'cığım iki saattir hemen hemen diye soracak olursanız bir saat yatış yaptım. Vallahi başım çok ağrıyordu. Birazcık vücudumu dinlendirdim. Yusuf geldi, tariflere falan baktık Aras'la. Sonra kalktım, son bir saattir de ayaktayım. Evi güzelce bir süpürdüm ama silmeye daha yetiştiremedim. Şimdi mutfağımın ışığını açayım. Akşam menümde belli oldu iftara. İlk iftarımıza inşallah ilk iki bin yirmi iki yılının Ramazan ayının ilk iftar menüsü de. Şimdi e, dün bana burada kayınvalidem şey vermişti ya kızlar. E, pat, e, haşlanmış nohut ve e, kemik eti ve e, didiklenmiş etler var burada. Kuzu eti. Bunu e, ısıtacağım güzelce ve e, ekşili patlıcan yemeği yapacağım. Küp küp patlıcanları doğrayacağım. Biraz yağ, e, yağ eriteceğim. Yağda e, biraz soğan kavuracağım. Sarımsak kavuracağım. Salça ilave edeceğim. Ondan sonra e, bu suyu koyacağım içine. Bu kemik nohutlu suyumu. Açıldıktan sonra patlıcanlarımı ilave edeceğim. Üzerine de nane, mis gibi bir ekşili patlıcanlı e, yemek olacak. Bu ana yemeğim olacak. Ondan sonra bu e, kırmızı, daha doğrusu siyah havuç ve sarı havuç, turuncu havuçtan e, şey yapacağım. Havuç salatası yapacağım. Böyle limonlu, hemen hızlıca böyle sarımsaklı rendeleyeceğim bunları. Onu da gösteririm zaten size bebişlerim. Burada tencerelerimi hazırladım. Burada patlıcan yemeğimi yapacağım. Burada da e, pilav demleyeceğim. Şehriyeli pirinç pilavı yapayım dedim. Bir çeşit de çorba yapayım. Ezogelin çorbası yapayım dedim. Yusuf dedik bu kadar çeşit yenmez. Çünkü e, ben ben daha çok kahvaltılık çay falan istiyorum dedi. Ben dedim ki sen bilirsin. Ondan sonra başka neyimiz var? Burada ıspanağımız var. Ispanak yemeğim var. Burada dünden arasın kalmış olan e, köri soslu makarnası var. Bu iki yemeği çıkarın. Bunlar bugün bitsin. Burada dünden kalan e, kıymam var. E, şeyden Kilis tavasından, kilis tavası dün yapmışlardı ee, ve oradan kalan e, kıymam var. Onu da ısıtırım. Üç çeşit bu şekilde yemeğimiz var. E, bunlar böyle e, Allah bereketini versin, daha ne olsun. Ramazan şerbetimiz de var içmek için. Kolamız var. Yusuf şimdi markete gitti. Aradı beni bir şey istiyor musun diye de ben dedim sadece ekmek al. Ekmeğimiz yok. Onun dışında da e, ben yemekleri yapmaya koyulayım. altı yirmi geçiyor şu anda. Bir saate hemen hızlıca yemeklerimi yapayım. E, on dakikada zaten masanın başında bekleriz. O zaman sizinle beraber yemeği yapmaya başlayalım.
Bizim iftar soframız böyle oldu. Ekşilim bu şekilde oldu. Patlıcan ekşilisi çok güzel gözüküyor. Nefis kokuyor. Pilavım tane tane oldu. Köfteyi ısıttım. Havuç, iki havuç da güzelce rendeledim. Ondan sonra biraz soya sosu, zeytinyağı, sarımsak. Burada ıspanağım var, makarnam var. Turşu çıkardım. Hurma çıkardım ağzımızı açmak için orucumuzu. Su çıkardım. Ramazan şerbeti, kola. Ay, son iki dakikamız kaldı. Gelin sofranın başında hem duamızı edelim hem de iftarımızı bekleyelim. Allah hepinizin oruçlarını kabul etsin kızlar. Rabbim her sene bu zamana çıkarmayı nasip etsin inşallah. Hadi hepinize afiyet olsun. Saat kaç saat? Ee, dörde çeyrek var. Üç buçuğa kurdum alarmı. Ondan sonra uyandım. Sahurumuz. Sahurumuzu yapacağız. İkinci sahurumuz. Kahvaltılık her şeyi çıkardım. Dünden kalan işte biraz ıspanaklı makarna falan var. Onları da çıkardım. Onları da bitireceğim artık. Bugün sünnetliyim. Meyve çıkardım. Nedense yani böyle bir insan oruç tutunca aklına <laughs> her şey geliyor yemek için. Ee, meyve çıkardım. Yemek şeyden kahvaltıdan sonra da biraz meyve tabağı yapacağım. Atıştıralım. Şuramda da bir yara çıkmış. Tam oruca denk geldi. Dün böyle bir başladı ağrısı. Acayip acıyor. Sert bir şeyler yemiyorum. Biz dün e, iftarımızı yaptıktan sonra e, saat sekiz buçukta ben gittim, hemen yattım. E, biliyorsunuz yorgun hissediyordum zaten. Geceden de e, şeydim, uykusuzdum.
Ah, size hiçbir şey çekemedim. Şimdi sahuru da biraz çekim yapayım, kapanışı yapayım dedim. Daha kapanış yapacağım, montajlayacağım yani, düşünsenize gerçekten. Omuzlarım da ağrıyor. Şimdi e, ben ne yaptım? Çay suyu koydum. Çay demleyeceğim. Kahvaltılık bir şeyler çıkardım. İşte zahtermiş, zeytinyağıymış, e, peynir, zeytin, helva, e, bal, tahin. Allah bereketini versin, daha ne olsun. Şimdi güzel güzel kahvaltı şeyimizi, kahvaltımızı, sahurumuzu yapalım. İnşallah duamızı edelim, niyetlenelim, yatalım. Saat beş çeyrek geçe ağızlar kapanıyor Antalya'da. Öyle bolca da biraz su içeceğim. Ondan sonra biz de yatarız. Ee, vlogu burada kapatıyorum. Hemen montaj yapacağım. Yarın sabah izleyeceğiniz vlogu ayarlama, montajlamam, şey, paylaşımı açmam gerekiyor. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Her zaman sofranız bereketli olsun inşallah. Görüşürüz yarın tekrardan canlarım. Bay bay.